Evet beyler, Gümüş Hosting'deyiz. Nedir bu Gümüş Hosting diye soracak olursanız size gayet kaliteli hizmet veren bir VDS firması arkadaşlar. Anlık internet hızı da şu şekilde. Daha güzel bir internet hızı var. Intel Xeon işlemciler şu şekilde arkadaşlar. Geçen gün de tanıtmıştık zaten burayı, o videoyu izlemeyenler için tekrar tanıtıyorum. AMD Ryzen 9 bazı firmalarda bulunmuyor ama burada var arkadaşlar. Şu şekilde bayağı bir şey var zaten. Bakalım şöyle baktığımızda daha da böyle gidiyor abi. Gayet güzel arkadaşlar. Ben de size burayı öneririm. Hani burada VDS alanlar için sunucu reklam vesaire var. Discord'da zaten 700-800 kişi var. Bu 700-800 kişiden siz de yararlanabilirsiniz. Burada ekip başvurusu, bayilik başvurusu vesaire var. Aynı zamanda partnerlikte bulunuyor. Haydi videoya geçelim. Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün Forset Roleplay'deyiz. Yanımızda sunucunun sahibi var. Hoş geldin abi.
Bulduk. Asıl siz hoş geldiniz. Merhabalar.
Hoş bulduk. Merhaba. Evet, videoya geçmeden önce ben sana birkaç şey soracağım abi. Sunucu hard mı, global mı, sesli mi, yazılı mı? Bunları bize bir bahsedersiniz.
İyiyim. Sunucumuz hard'tır. Ekonomi hard, roller hard.
Evet.
Sunucumuz İstanbul'da geçmektedir. Türk konsept arkamdaki arabalardan ve F11'den anlaşılacağı üzere. Sunucumuzda roller yazılı şekilde dönmektedir. Sesli değildir arkadaşlar.
Evet.
İsterseniz arkamdaki araçların çekiliş olduğundan bahsederek başlayabilirim.
Tabii.
Discord adresimiz açıklama kısmında bulunmaktadır. Oraya gelip çekiliş odasında çekilişimiz mevcuttur. 3 tane kazananımız olacaktır. Birincisine M5 F10 vereceğiz.
Çok güzel.
İkinciye ise Tofaş vereceğiz. Üçüncüye ise VIP 2 vereceğiz bir aylık.
Hı hı.
Onu da Discord adresimizde bulabilirsiniz.
Hı hı.
Çekiliş odasında mevcuttur. Bunun için seni sanayi birliğine alayım hızlıca. Bir de bir miktar para vermem gerekiyor. Bu NPC'ye sağ tık yaptığımızda bir panel açılması lazım.
Şey. Konuş dedim. Evet. Ücret 20.000 diyor. Aracın ID'sini giriniz diyor.
Evet. Araç ID'si vereyim 5. Araç ID'si 5.
5 mi? Tamam. Şöyle hemen 5 dedim. Tamam dedim ve 20.000 eksildi.
Envanterine Air kumandası şeklinde bir item gelecek. Buraya gelirsen onu kullanabiliriz.
Evet, geldi şu anda.
Tofaşımızda kullanalım o Air kumandasını şimdi.
Tabii.
O Air kumandasını açarsan istediğin gibi ayarlayabiliyorsun.
Evet, gayet güzel, böyle yukarıya şöyle bir yukarıya, aşağıya, sağa, sola. Ha dur şöyle. Evet, bakın tekerlere iyi bakarsanız arkadaşlar zaten her şey belli olacaktır. Bir de şöyle bir şey denemek istiyorum ben. Şimdi şunu bir kapatayım önce. G, evet, G'ye bastığımda zaten el frenini indirdiğimde bu görülüyor.
Aracın içinde de gerçekleşiyor.
Bakın.
Evet.
Gayet güzel.
Evet arkadaşlar, bu sistemin içinde bir interiora girmemiz lazım. Buyurun, gelin isterseniz.
Satın aldım.
İtem attın mı kasa itemi?
Bakayım hemen bir dakika.
Envanterinizde vardı galiba.
Evet, şu anda var. Evet.
Ona sol tık yapıp kurarsanız.
Şöyle sol tık yaptım. Bir kasa yerleştir dedi ve kasa şifremi de verdi.
Evet. Kasa şifresini unutan arkadaşlar da kasa şifre öğren yazarak öğrenebiliyor kendi interiorunda. Sağ tık yapıp girebiliyorsunuz.
Hı hı.
Şifreyi girdikten sonra o hashtag işaretine bastığınız vakit girebiliyorsunuz. Eğer yıldız işaretine basarsanız geri gidersiniz. Geri çıkarsınız panelden.
Ha.
Şöyle girdim direkt envanter dediğimde buraya birçok şey koyabiliyorum.
Şifresini yenilemek istiyorsanız da kasa şifre 4 haneli bir sayı girerseniz kasa şifreyi de yenilemiş bulunmaktasınız.
Ha. Evet. Şöyle geçtim.
Shift'e basar mısınız? Bir panel gelecek.
Evet şu an evet bastım, motoru durdur, kapı kontrol, yolcuları indir, aracı kilitle, el freni çek ve farları aç.
Aynen. Tek motor durduru aktif etmedik.
Bu şekilde.
İnsanlar J'ye basarak daha rahat ettiği için onu aktif etmeyi düşünmedik.
Hı hı. Ha. Evet gayet güzel.
Diğerleri aktif, kullanışlı bir şekilde.
Bakın bu şekilde arkadaşlar. Kapı kontrol buradan bu şekilde.
Bu sistem için EM birliğinde olmamız lazım. Sağ tarafta deskem yazınca bir panel açılıyor.
Hı hı.
Bu rolde bir kolaylık sağlıyor. 2 saat alt tuşuna basıp plakayı okuyana kadar böyle bir rahat bir sistem yapalım dedim polislere. Hem yan tarafındaki insan sorgulatır, rahatlıkla hızını öğrenebiliyorsunuz ön taraftakileri.
Hı hı. Bakın ben araçla uzaklaştığımda direkt ben gidiyor. Şöyle tekrar yaklaştığımda görünüyor tekrar. Hı hı.
MDC yazar mısın bir?
Hemen şöyle geldim, yazdım.
Kullanıcı adı EGM, şifresi EGM1234.
2, 3, 4 girdim. Giriş yap dedim. Araç, mülk veya kişi sorgula diyor.
Benim ismimi vereyim hızlıca.
Heh, evet şu anda oldu. Kilo 78, boy 1.82, yaş 31, ırk siyahi. Banka parası 1000 dolar varmış şu anda. Telefon numarası şu an yokmuş. Kayıtsız diyor.
Araçlarla mülkler gözükür.
Evet.
Yani şu an mülk yok üstünde ama araç var gördüğünüz üzere.
Hı hı. Evet, iki tane var şu an.
Eklede de yani menülere basarsan eklede de bir kişiyi ekleyebiliyorsun. Arananlar şu an basmasan iyi olur.
Hı hı.
Ekleye bastığımızda da arananlara birini ekleyebiliyorsun. İllegal birliklere önem gösterince genellikle Gun RP falan dönüyor. Bundan da oyuncular şikayetçi oluyor. O yüzden böyle yani legallere önem veriyoruz.
Şu an motele geldik.
Şimdi buraya gelip oda alırsan bir saatlik veya 2 saatlik sana kalmış herhangi bir saatlik.
Böyle bir saatlik aldım abi şu anda. Paramdan 1500 dolar kesildi.
Evet, şuna basarsan içeriye girebiliyorsun.
Evet, evet.
Ben de yanına gelmek istiyorsam eğer otel davet ID'ni yazarak girebiliyorum.
Ay, ha tamam.
Ben sana istek attım. Onu kabul edersen ben de oteline girebiliyorum.
Evet, otel kabul dediğimde otelimize katılıyor. Gayet güzel.
Aynen. İnsanların kısa bir rolü olur mesela. Der benim interior evim yok der.
Hı hı.
Böyle bir şey yaptık onlar için. 4 Şubat aktif olacak. Yani videoyu ne zaman yayınlarsın bilmiyorum da 4 Şubat'ta hazır olur.
Hı hı. Hı hı.
Bu sistemde ise Gate kır yazarsan
Gate kır yazdım. Bomba kurumu diyorum.
bomba kur diyorsun aynen. Bomba kuru seçersen biraz da uzaklaşalım.
Seçtim şu an. Şöyle uzaklaşayım biraz.
Gate kır tekrar yazarsan bombayı patlatı seçersen
Yazdım. Seçtim.
Evet, geç şu anda kırıldı.
Bu sistemde ise yani bütün EM birliğindeki insanları açmayı düşünüyorduk ama troll olur diye düşündük.
Hı hı.
O yüzden EM birliğindeki liderlere verdik.
Evet.
Rollerin akışı daha sağlam olsun diye.
Ha.
Bu sistemimizde ise muayene map'ini görüyorsunuz ilk başta. Ben bir araç çekeyim.
Şöyle gel.
Muayeneden geçebilmesi için 3 tane şart var arabanın. Eğri olmayacak, cam filmi olmayacak, bir de abartılı egzoz olmayacak.
Hı hı. Şimdi ne yapayım ben?
Muayene bir haftalıktır.
Soldan mı gideyim?
Sağ tarafta rampa tarzı bir yer var ya, oraya koyarsan arabayı muayene edebiliyorsun. Orada zaten yazıyor muayene diye.
Ha, evet, slash muayene. Hemen yazalım abi şuradan.
Evet. Bir haftalık muayene alabiliyorsunuz böylelikle.
Aracı bana serleyebilir misin abi? Aracınıza bir haftalık muayene yaptırdınız diyor. Parandan 5000 eksildi.
Evet. Bunu polisler kontrol edecek rollerde. Eğer 3 kez yakalanırsa muayenesiz olduğunda araç men edilecek.
Oo.
Veya aracınız 3 kez muayeneden geçmezse eğer yine men edilecek aracınız.
Kenevir ek yazıyor.
Evet, ben seni bir illegal birliğine alayım.
Tamam, geldim şu an.
Kenevir ek yazarsan.
Kenevir boşluk ek, hemen yazdım buraya.
Evet.
Başarıyla kenevir saksısı ekmeye başladım diyor.
Bir tane obje gelecek şimdi. Bu objeye sağ tık yaparsan eğer
Geldi şu an hemen. Sağ tık yaptım. Saksıyı topla dedim. Kenevir toplamaya başladım diyor. Ne kadar toplayabiliyoruz maksimum? Belli bir sınırı var mı yoksa?
bir saksıdan 10 tane toplayabiliyorsun. Yani tekrardan ekebiliyorsun saksı.
Hı hı. Evet, şu anda bitti. Toplam 10 tane oldu.
Obje hala yerde değil mi?
Evet.
Sağ tık yapabilir misiniz tekrardan?
Yaptım. Tekrar saksıyı topla mı diyeyim?
Almaya çalışın.
Evet.
Aynen. Saksıyı topla dediğiniz vakit saksıyı kaldırabiliyorsunuz.
Harika gözüküyor. Şimdi saksıyı kaldır diyor.
Aynen. Tekrar sağ tık yaparsan.
Tekrar sağ tık yaptığımda saksıyı kaldır dediğimde saksı kalkıyor.
Yani kullanışlı bir sistem yapmaya çalıştık.
Hı hı.
IC olarak buraya polisler baskın atabiliyor.
Evet.
Yani yapan arkadaşların dikkatli olmasını istiyorum. F11'de de belli zaten yani yerleri.
Şöyle.
Tamamen oradan bakıp görebilirsiniz arkadaşlar.
Evet. F11'e bastığımda İstanbul Acıbadem Hastanesi vesaire birçok şey var. Bu kenevir yeri de bulunuyor. Şu an tam üstündeyiz. Geldim buraya abi. Ne yazıyorum burada?
Kenevir boşluk sat yazarsan kenevirleri satabiliyorsun.
Kenevir sat yazdım ve 450 lira geldi. Tamam.
Yapım aşamasında olan bir sistemimiz var soygun diye. Tam yapamadık onu.
Hı hı.
Ama 4 Şubat'ta geldiğiniz vakit göreceksiniz. Her şey halledilmiş olacak. Ben sana map'leri göstereyim hızlıca. Burada güzel sade bir İGS map'imiz var.
Evet, interiyorsuz, FPS az düşüren güzel bir map.
Aynen. Yani abartılı bir İGS yapmayı düşünmedik.
Hı hı. Sade güzel.
Yani aynen. Yan tarafta Türk dükkanlarımız mevcut.
Oo, dönerci Recep, İşgören Tekel ve Coca-Cola dükkanı gayet güzel.
Üzerlerine NPC ekleyecektik. Onları unutmuşuz. Acele ettik biraz.
Ha, evet.
Burası Acıbadem map'imiz. Özel hastane olarak geçiyor. Bir de devlet hastanemiz var ayrıyetten.
Hı hı. Oo, iki tane hastane gayet güzel.
Evet.
Şöyle geldim hemen abi. Evet, interior da özel zaten.
Güzel bir interiorumuz var.
Burada arkadaşlar.
Hastanemiz böyle geniş, güzel bir hastanemiz.
Gayet güzel. Ben şu an birçok yeri gösteriyorum zaten.
Yan tarafında da eczane bulunmaktadır hastanenin yan tarafında da.
Nerede? Evet. Oo. Bu arada siz map'leri bayağı güzel yapıyorsunuz abi.
Zamanımız olmadı. İçine zamanımız olmadı. İçine NPC falan yerleştirecektik. Sistemli bir NPC olacaktı. Yapacağız, yerleştireceğiz. 4 Şubat'ta insanlar gelip görebilir o NPC'yi de. Burada da ziraat map'imiz de var. Güzel kullanışlı bir ziraat map yapalım dedik.
Evet.
Ex interior'lu yine.
Oo, bu arada banka sistemi de bayağı güzelmiş. Sol tık yaptığımızda büyük ihtimal şöyle, evet, sol tık yaptığımızda bakın kişisel bilgimiz görünüyor. Kaan Mutlu, yaş 26, IBAN'ım 3. IBAN ID'miz mi oluyor abi? Evet, ID'miz oluyor.
Onu ayarlayamadık. Yani onun için de ayrıyetten bir sistem yapacağız.
Ha.
Bu ne zaman gelir yani belirsiz ama yapacağız.
Gayet güzel. Şöyle bankaya mesela şöyle 2000 lira yatıralım abi. Üstümde 13.510 lira var. Şuraya yatırdım, bak şu an banka parası olarak görünüyor.
Burası da bahsettiğim devlet hastanesi. Yani iki tane hastane mevcut demiştim. Birisi özel, birisi devlet.
Evet.
Burası da devlet hastanesi. Burada da roller dönecek.
Gayet güzel.
Burayı da kullanacağız. İki hastaneyi de kullanmaya çalışacağız.
Aha.
Sunucumuz 4 Şubat'ta aktif. Anlatamadığım bir iki sistem daha var. Onları da geldiğimizde görürsünüz. Yani benden bu kadardı. Sözü Kaan'a bırakayım.
Evet arkadaşlar, bugün Forset Roleplay'in en güzel sistemlerini, kendine ait olan maplerini ve sistemlerini tanıttık. Tüm bilgiler açıklamada var. Sunucu 4 Şubat'ta, yani yarın aktif. Tüm bilgiler açıklamada var. Kendi Discord adresim de açıklamada var. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.